Yere oturdum. Beyza arkayı duvara çekiyor mu kanka?
Beyza'nın kovuluş arkadaşlar.
Neyse tamam.
İçerik uğruna.
Aşkımlar çok teşekkür ediyorum ya. Bir de şöyle oturacağım.
Hadi bir tane daha dilek
Beyza bir daha koy onu.
Ablam ya. Nasıl?
Güzelmiş kahve.
Güzel mi?
Hı hı. Bir daha diliyorum.
Beyza güzel dediyse güzeldir. Yani ben Beyza'yla.
Gerçekten güzel. Tam karıştırmadım hatta ama onun dışında orada
Evet. Evet hadi üfle. Hadi bakalım.
Allah kabul etsin.
Uy. Beyza Hanım bize mekan seçtik beraber. İşte bu da Beyza Hanım inşallah yemek yapacak.
Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi. Bodrum'a da gittik beraber.
Tamam yeter.
İstanbul'da da yaşadık. Yaşadık.
Soprano.
<laughs> Burada da İlayda Hanım saçını yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm.
Evet.
Kızlarla dışarı çıkıyoruz. Saçımı beğenmeyeceğimi söylemek istiyorum şimdiden.
Şöyle. Niye?
Yıkamadım ya.
İşte kendi kendine triplere giriyor arkadaşlar.
Evet.
Gayet iyi.
Her şeyi biliyor. Asabi hallere gerek yok. Oyna! Gençliğinle canlı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Yine deme yine deme. Birini göster bana o eşsiz dansını. Sularını. Yine kalıyor aynı noktada, suratımdan sızıyor. Dilerdim
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Arkadaşlar gün sonu raporu.
Yorulduk.
Gerçekten. Beyza zaten. Bu Beyza da başka bir alemde. İlayda'cığımla.
Ya Martı'ya mı gitsek? Martı bağımlılığı diye ben de.
Evet. Gel.
Ben ve oğlum.
Oğlun mu?
Yoksa. Evet kızlar, bugün bir saat ders işledik. Bu hoca iyi ya, iyi. Türkçe konuştu ya.
Çekerken beni fotoğraf çekebilir misin çekerken bunları?
Evet.
Tamam. Fotoğraf ver, bekle bir dakika. İzleyebiliriz.
Değil mi?
Burayı çok beğendim ben.
Tavşan çok güzel.
Ay kapatmıştım.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ağlıyorum.
Bir deme.
Evet Beyza, beğendin mi?
İyi günün arkadaşı.
Ay ne kadar güzel çıkıyorum kanka, böyle bir çeksene.
Son saat.
Evet, Ice latte'mizi bekliyoruz.
Bizim vlog ne oldu abla?
Yaptım da bakamadık ki.
Telefonda var mı?
Hayır yok.
Neyse bir dahakine artık.
Selam ChatGPT, beni duyabiliyor musun? Zehracığımla Yeşilköy'de. Evet arkadaşlar, Beyza'ya gideceğiz. Saat şu an 5:55. Şafak operasyonuna çıktım. Hava aydınlık yani. Hava karanlık olur diye korkuyordum. İlk seferi falan bekliyorum herhalde. Yani ilk otobüs seferini falan bekliyorum şu an. Normalde yürüyecektim ama varmış yani 8 dakika falan gösteriyor ama bilip sanırım bir otobüse bineceğim. Öyle ben size haberlendiririm yani. Ha bir de telefonumu unutmuşum abi. Telefonumu unuttum. Tam Migros'a çok uzakta da Migros'a kadar gitmiştim. Yani sonra da geri döndüm, telefonumu alıp geldim falan. Adrenalinli bir gün efendim. Neyse şimdi 15 TY'mi bekliyorum. Yalova'ya gidiyoruz. Akşam 8'de geldiler. Geldik Yalova'ya. Beyza'nın nişan yapacağı yeri falan gördük.
Evet, Beyza papatyalar arasında harika bir nişan yapacak.
Evet.
Wait.
Baharda.
Ay.
Baharda tam zamanı hocam. Yazı doğru.
Şu anda tam şey var. Son yaz.
Aynen öyle.
Kız papatya seversin sen Yağmur.
Aa, ben sana gül yollamam. Bu gülleri kim yolladı Yağmur?
Evet arkadaşlar, bugün de Antalya'ya geldik.
Evet.
Hatice ile Nisan ayında geziyoruz.
Plansız.
<laughs> Plansız bir şekilde Fatmacığımla buluştuk arkadaşlar.
Şimdi neredeyiz?
Şimdi neredeyiz? Dokuma Park.
Dokuma Park.
Şimdi Araba Müzesi'ne gidiyoruz.
Az önce Modern Sanatlar Galerisi'ni gezdik. Modern insanları. <laughs>
Modern insanlar modernlikleri gördük. Şimdi Araba Müzesi'ne girip nostaljiksel veya wowsal olaylar yaşayacağız.
Evet. Evet. Bakalım neler varmış.
Aynen.
İlerleyen saatlerde göreceğiz.
Sizler de göreceğiz.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Müzelerimizi gezdik. Pufu'ya gittik.
Gittik, başardık.
Evet yani o kadar çok istedik ki ikimiz de. Çok mutluyum o yüzden.
Beğenildi bence.
Evet yani.
Biraz yüksek fiyatlı ama hani bütün beklentilerimizi karşıladı.
Evet.
Sadece fiyat biraz <laughs> üstte de güzeldi yani. Bir daha belki yani giderim yine. Gitmek isteyen olursa çok sık gideceğim yer değil.
Evet.
Evet.
Söylemek istiyorum. Şimdi Konyaaltı'na deniz kenarına doğru gidiyoruz pardon.
Sokağa bir gösterirsin lütfen.
Markete.
Denize çıkan sokak en sevdiğim.
Aynen hocam. <laughs> Sonra da kumumuzu boyayacağız. Bir şeyler alacağız. Çok güzel bir gün geçiriyoruz yani. Öpüyorum sizi arkadaşlar.
Ben mesela uçarım mesela.
Göklere sığamıyorum.
Ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Ben mesela uçarım mesela, kadere göklere.